Çağlayancerit Helete Mahallesi Göksu Çayı'nda ilk kez rafting yarışması düzenlendi. Düzenlenen yarışmaya toplam 33 takım 66 sporcu katıldı. Yarışma başlangıç çizgisinden bitiş çizgisine ulaşılması yaklaşık bir saat sürdü. Rafting yarışmasında birinciye yarım altın, ikinciye ve üçüncüye çeyrek altın takdim edildi. Yarışmanın birincileri Mustafa Sarıçerçi ve Osman Topözlü oldu. Yarışmada ikinciliği Ramazan Sürmelisoy ve Emre Cıvak göğüsledi. Yarışmada Ümit Vezir ve Fatih Uyansa üçüncü oldu. Yarışma boyunca desteklerini esirgemeyen Çağlayancerit Belediyesi adına Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Saygaz, Aksu Haber'e açıklamalarda bulundu.
Evet, şu anda Helete adına kendimi çok mutlu hissediyorum. Biz Helete gençliği güzel bir etkinlik düzenledi. Halkımız da, Helete halkı da çok büyük ilgi gösterdi. İnşallah bu etkinliğin devamını Çağlayancerit Belediyesi olarak ilkbaharda daha güzel yapmaya çalışacağız.
Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi İsmail Sarıçerçi ise yarışmacıların büyük gayret sarf ettiklerini söyledi.
Çağlayancerit ilçemize bu organizasyonu teşvik edenlere, katkıda bulunanlara ve hele bu gençlerin hepsine teşekkür ve saygılarımı arz ediyorum.
Yarışmayı izlemeye gurbetçi vatandaşlar da katıldı. Yarışma ilk üçe giren sporcuların hediyelerin takdim edilmesiyle son buldu.